Kanalıma hoş geldiniz. Bugün patikin dibini başlayacağım. 1 2 3 4 5 6 6. Bunları bu şişle başlayacağım. 1 2 3 şişledim. Şimdi bir tane işleyeyim. Bir tane fazla edeyim. Ondan sonra işleyeyim. Bir kalana kadar. Bir tane işleyeyim. Bir tane fazla edeyim. Şimdi işleyeyim bir tane kalana kadar. 18 olana kadar bir şişten, her şişten fazla edeyim. Bir tane fazla edeyim. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10. Geçtim buraya, diğer şiş 16 olana kadardı. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bu şişte 10 1 10 bir tane fazla edeyim. 11 12. Diğer şişe geçeyim.
18 olana kadar her şişte fazlaydı. Bir işleyeyim. Bir tane fazla ettim. Oldu 2. Şimdi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane oldu. Şimdi burada bir tane fazla edeyim. 11, 12. Şimdi 18 olana kadar burada bir tane işleyeyim, bir tane fazla edeyim. İşleyen burada bir tane kala, bir tane fazla edeyim 18 olana kadar. Bu taraf da yine aynıdır. 18 yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, bir tane fazla edeyim 15, 16. Şimdi 4 şişin üstüne alayım. Birinci şiş 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Beşinci, 3, ikinci şişe geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Üçüncü şişe geçtim. Bir tane işleyeyim. Bir tane fazla edeyim. 3 oldu. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9. Dördüncü şişe geçtim. 1, 3 4 5 6 7 8 9. Bu şişten fazla etmiler, düz işleni. Bu 4 şişi işleyeyim, geleyim buraya. Bir tane fazla edeyim. 1 3 4 5 6 7 8 9 10 10 1 2 3 4 5 6 7 8. Bir tane kaldı. 8 tane işledim. Bir tane kaldı. Bir tane fazla edeyim. 9 10. İkinci şişten ele. Üçüncü şişte de bir tane işlisin. Bir tane fazla edilsin. Bu şişi hepsini de 10 oluyor işlisin. 3 4 5 6 7 8 9 10. Dördüncü şişe geçtim. 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 10. Bu 4 şişi işledim. Şimdi bu 4 şiş düz işleni, fazla olmuyor. İşleyeyim geleyim. Bu 4 şişi böyle işleyeyim, buraya geleyim. Bir tane fazla oluyor. 2 oldu. 3 4 5 6 7 8 9 10 11. İkinci şiş. İkinci şiş de burada 9 tane işli. Birinci şiş bu tarafta fazla oluyor. İkinci şiş bu işli. Bir tane kalı hep fazla oluyor. 14 tek olana kadar.
Bir tane kaldı. 9 işledim. Etti 10, 11. Bunu burada bir kalınca fazla oluyor. Burada da bir işlisin, fazla edisin. İkinci, üçüncü şiş. Üçüncü şişten hep baş 1, 2. Başlanınca bak oldu 2. Burada bir tane işlisin, bir tane fazla edisin. Üçüncü şişten bir tane fazla edeyim. Birinci şiş. Şimdi de bir tane kalıyor. Bir tane kalana kadar işlersin. Şimdi bir tane fazla edeyim. Bunu da işleyeyim. Bu şekli işleni. Bu taraf hep bir tane işlisin, bir tane fazla edisin. Bu taraf bir tane kalınca bir tane fazla edisin, sonra o biri işlisin. Aynı şekli burada da bir böyle dönüsün. Bir şişte fazla edisin, bir şişe düz işlisin. 14 tek olana kadar işleyeyim. Zaten hepsi aynı işleni. 14 tek yapayım, sonra modelde göstereyim.